Ray Charles Robinson. Ray Charles Robinson, Amerikalı piyanist, müzisyen, ritim ve blues ustasıdır. 5 yaşındayken kendisinden bir yaş küçük kardeşi gözleri önünde boğularak ölen Charles, yaşadığı travma sebebiyle görme yeteneğini kaybetmeye başlamıştır. 7 yaşına geldiğinde artık hayatı tamamen karanlığa bürünmüştür. Okul hayatına Florida Sağır ve Körler Okulu'nda devam etmiştir.
Orada kör alfabesini ve enstrüman çalmayı öğrenerek müzik hayatına başlamıştır. Okuldan ayrıldıktan sonra da müzisyen olarak çalışmaya başlamıştır. Çoğu kişinin sevgisini kazanan Ray Charles, Atlantic Records'un sahibi Ahmet Ertegün sayesinde şöhrete